Taziye için fazla iddialı olmadın mı kombin?
Ne taziyesi baba? Halil Kivre'nin oğlu evleniyor bugün.
Lan eniştemin babası öldü ya, iptal etmediler mi düğünü?
Bizim Kivre nereden tanısın eniştenin babasını?
Taziye gitmemiz şart. Ayıp olur yoksa.
Düğüne gitmesek de ayıp olacak. Taziye üç gün değil mi?
Üç gün de bugün son gün.
İki gündür niye gitmedin?
İşlerim vardı. Ne yapacağız şimdi?
Hem düğünde hem de taziyede bulunacağız.
He? Nasıl?
Allah yardım eder bir şekilde. Hadi gidelim.
Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Baba Halil Kivre arıyor, ne yapacağız?
Ben şimdi yalandan fenalaşacağım. Dışarı çıkalım bir hava alalım de. Bizi bırakıp nerelere gittin Burhan amca?
La, la bayıldı la, yazıktır be. La kolonya getirin, kolonya.
Aa, babam bayıldı. Dur hemen yardım edeyim.
Lan biraz iyi oyna, anlayacaklar.
Tamam baba.
Yavaş vur lan, ciddi vuruyorsun ha.
Aa, kendine geldi.
Ben biraz hava aldırayım da kendine gelsin.
Lan bu kozalak niye bu kadar üzüldü?
Bilmiyorum ki emmi.
Nasıl oldun Arif?
Biraz daha iyiyim. Daha yeni geldik lan.
Bir bahane bulmamız gerekiyor.
Yemek işini ne yaptınız?
Üzüntüden aklımıza gelmedi.
Doğru, nasıl gelsin? Biz yemek işini halledelim öyleyse.
Gerek yok ya, biz hallederiz.
Olmaz öyle şey. Biz hallederiz.
Baba yemek de nereden çıktı?
Başka türlü nasıl çıkacaktık oradan?
Nereye kayboldunuz ya?
Aracı koyduğumuz yere park etmek yasakmış.
Ha, ben de bunlar nereye gitti diyordum. Geçin geçin.
Ya bu yemek nerede kaldı?
Geldik geldik.
Geldik geldik.
Ana, içecekleri unutmuşuz.
Onu biz hallederiz. Oturun siz.
Olmaz öyle şey. Burhan amca benim için çok değerliydi. İçecekleri alıp geliyoruz.
La bu salaklar fındık lahmacun yapmış ha.
Baba kartta para kalmadı. Sürekli alışveriş yapıyoruz.
Daha iyi bir plan varsa sen bir bahane bul.
Neredesiniz siz ya?
Getirdik ayranları.
Ne ayağını?
Ayranı taziye verecektik lan.
Kafam kaldı baba. Ayranlar geldi.
Ulan bunlarda bir tuhaflık var ama hadi hayırlısı.
Yemekten sonra bir çay içeriz değil mi?
Arabayı başka yere park etmiştik ya. Oraya da park etmek yasakmış. Merhumun ruhu için El Fatiha.
Ne merhumu? Ne diyor bu abi?
O park ettiğimiz yere de park etmek yasakmış.
Bu ne lan?
E siz de çeyrek takmıştınız.
Baba altını öbür tarafa takacaktık.
He lan.
Lan yürüyün gidin buradan. Lan lan lan.
Oo, bizim en mutlu günümüzde niye ağlıyorsunuz?
Al işte yine karıştırdık.
Lan yoksa sizin gelinde gözünüz mü var?
Ne göz abi? Şarkıyı söyleyen adam Şevko'yu buradan okuyor buradan.
Lan yürü gidin lan buradan!
Al işte yine dayak yiyoruz.
D J Numan Karaca.